Üçüncü bölümde önemli bir misafirimiz olacak ve intihar konusunu masaya yatıracağız demiştik. Aslında misafirimiz bize bu kelimenin bile ürkütücü olduğunu söyledi. Kim misafirimiz? Doktor öğretim üyesi Deniz Deniz Özturan, ruh sağlığı hastalıkları uzmanı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız diyelim öncelikle.
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Bugün bizlerle olduğunuz için de teşekkür ediyoruz. Bu konuda önemli bilgilerinize başvuracağız ve tavsiyelerinizi, önerilerinizi isteyeceğiz. Öyle ki belki de ekonomik koşullar mı bunu tetikledi bilmiyoruz ya da biz artık buna yorumluyoruz ama sanki son birkaç yıldır, dönemdir intihar vakalarında bir artış var.
Hı hı.
Özellikle yaş sınırı çok düştü.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz diyerek şöyle hızlı bir giriş yapalım, topu size atayım.
Hı hı. Hı hı.
Son dönemlerde arttı mı?
Tabii ki. Hı hı. Şöyle, TÜİK'in elimizde en son 2019 verileri var. Henüz ondan sonra bununla ilgili bir veri yayınlanmadı. Ama tabii biz kliniklerde de gördüğümüz, işte acil servislerde gördüğümüz bir artış var. Bu tabii intihar çok boyutlu bir şey. Yani ekonomik krizler etkiliyor, yaş etkiliyor, cinsiyet etkiliyor, azınlık olmak etkiliyor. Birçok faktör var bununla ilgili. İntiharı tetikleyen, intihara sebep olan. Yani bunlardan bahsetmek gerekirse genç dediğiniz gibi mesela gençlerde intihar daha çok görüyoruz.
Hı hı.
İntihar girişimi. Çünkü gençler hem baş etme yetenekleri çok fazla gelişmediği için bir repertuarları yok aslında. Hani belli bir yaşa geldiğimizde insanlar bir çözüm yolları bulmak daha kolay ama ergenlerde, gençlerde biraz daha kısıtlı bir şeyleri oldukları için, repertuarı oldukları için daha çabuk intihar gibi davranışlara yönelebiliyorlar. Daha dürtüsel oluyorlar, daha çabuk etkileniyorlar. Erkekler daha riskli şöyle, hani kadınlar daha çok intihar.
Aslında kadınlar daha duygusaldır deriz, daha zayıftır duyguları deriz ama
Evet. Hı hı. Şöyle aslında erkek tamamlanmış intiharlar erkeklerde daha fazla. İntihar girişimi ise kadınlarda daha fazla. Çünkü erkekler, evet, erkekler şöyle yardım arama davranışı erkeklerde daha az.
ilginç bir istatistik.
Kadınlar intiharı biraz da yardım arama davranışı gibi, duygularını ifade etmek gibi de kullanıyor. Daha çok girişim olurken erkekler daha öldürücü yöntemleri seçtikleri için ve çok yardım aramadıkları için daha çok tamamlanmış intiharlar onlarda daha fazla maalesef.
Peki hani intihar da aslında bir hastalığın sonucu ortaya çıkan bir şey. Bir hastalık olarak da bakmak lazım.
Hı hı.
Vücudumuzun herhangi farklı bir noktasında bir hastalık, bir belirti verir. İşte hemen gidip doktora çaresini ararız.
Hı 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 hı. Evet.
İntiharın bir belirtisi var mıdır?
Şimdi şöyle, intiharı biz aslında dediğiniz gibi bir ruhsal belirti gibi düşünmek gerekiyor. Şöyle, şimdi tabii ruhsal hastalıklar etken, hani intihar girişimlerinde işte depresyon başta olmak üzere, alkol madde kullanımı, bunlar etkili. Bunun dışında uyarı işaretleri elbette var. Şöyle, aynen dediğiniz gibi işte bir kalp krizi, göğsüm ağrıyor, kolum ağrıyor gibi giderken şunları hani düşünmek lazım. Genelde intihar girişiminde bulunan kişiler sosyal ortamlardan biraz daha uzaklaşıyorlar. Biraz daha kendi içlerine kapanıyorlar. Alkol madde kullanımı artışı bu kişilerde oluyor o dönem için. İntihardan bir de bahsederler. Bunları ciddiye almak lazım. Yani ölmek ister, bundan bahseder, ölsem kurtulsam, ölsem daha iyi olur sizin için gibi. Bu tarz mesajları hani yakınımızdaki biri söylüyorsa bunları ciddiye almak lazım. Bunun dışında uykuları etkilenir, daha az uyurlar, daha çok uyurlar ya da iştah etkilenebilir. Bu işaretlere dikkat etmek lazım. Yakın zamanda yaşadığı bir stres faktörü, ekonomik kriz, mesela erkeklerde özellikle ekonomik kriz nedeniyle, işte geçinememe nedeniyle olabiliyor. Bunlar tetikleyebiliyor. Ya da taciz, istismar öyküleri, hani bunlar önemli. Davranış değişiklikleri aslında bir işaret veriyor ama çoğu insan şöyle sanıyor. Hani intihardan bahsediyor, intihar etmez. Aslında tam tersi. Çoğu hasta, çoğu kişi
Bir nevi söylemlerle kendini hazırlıyor, kendi bilincine de. Hani bir hep deriz ya, algı operasyonu, kendi kendine bir algı mı başlatıyor o sırada?
söylüyor, evet. Yani şöyle ya, bir yardım arayışı gibi düşünmek lazım. Her tür intihar girişimi ciddidir. Yani insan hayatı en önemli şey bizim için insan hayatı. Ve 2 hap da içmiş olsa bu bizim için ciddidir. Bunu değerlendirmek lazım. Girişimin şiddeti, ciddiyeti, girişimden sonraki aşamalar, bunlar önemli. Ve mutlaka profesyonel yardım almak lazım. Ve o kişiyle konuşmak lazım. Yani bir de şundan korkmamak gerekiyor. Hep sanırlar ki bunu biz öğrencilerimize de söylüyoruz. İntiharı konuşmak intiharı arttırır. Tam tersi. Kişi bunu konuştuğu zaman daha çok rahatlıyor ve en azından anlaşıldığını hissediyor. Onun için sormak lazım, sorabilmek lazım. Böyle bir risk gördüğümüz kişiyi yalnız bırakmamak lazım. Bununla ilgili de onunla konuşup, hani onunla anlaşıp, mesela atıyorum bir arkadaşımız bize bununla ilgili bilgi verdiğinde ya da böyle bir şey söylediğinde onu yalnız bırakmayacağız. Aynı zamanda onun istediği birine, mesela aileden sevdiği, güvendiği biriyle paylaşması için onu desteklemek gerekiyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Desteklemek derken biraz açacak olursak işte etrafımızda bir arkadaşımızın belirli problemler yaşadığını ya da işte aileden biri de olabilir, davranışlarındaki anormallikleri de fark ediyoruz ama direkt ne yapmalıyız?
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı, hı hı.
Onunla mı konuşmalıyız?
Hı hı.
Ya da nereye başvurmalıyız?
Hı hı.
İntihar edebilir gibi bir endişeye de kapıldık biz.
Hı hı, hı hı.
Bu durumda onu gözlemleyen kişi ne yapmalı?
Şimdi önce yalnız bırakmamalı. Yani, ve ondan gizli yine bir şey yapmak çok uygun değil. Yani böyle bir şey hissettik, onu yalnız bırakmayacağız.
Hı hı.
Onunla konuşup, anlaşıp, bir şekilde dediğim gibi aileden, yakın çevresinden güvenebileceği biri ile, hani, bunu paylaşmasını sağlamak, profesyonel yardım için desteklemek. Çünkü kimse ölmek için aslında intihar etmiyor. O an, intiharın amacı o acıyı sonlandırmak.
Kurtulmak. Evet.
Yani o ruhsal acıdan kurtulmak. Ve çoğu, ikilem arasında bu insanların. Yani yapsam mı yapmasam mı gibi. Onlara, çünkü o anda sorun çözmek için aslında birçok yol var. Birçok şey var. O zamana kadar, çözdüğü yollar da var. Bunları hatırlatmak. Ya, böyle şeyler yaşadın, daha ağırlarını yaşadın. Hani bunlarla baş ettin, bununla da baş edebiliriz. Bu şu an içinde bulunduğun ruhsal durum. Bu her zaman böyle devam etmeyecek. Ya da ne sorunlar çözülebilir, nasıl çözülebilir sorun? Hani bununla ilgili. Biz mesela sorun çözme terapisi var bununla ilgili uyguladığımız.
Hı hı.
Hani sorunları belirleyip neler yapılabilir bununla ilgili gibi, bunları konuşmak.
Peki intiharların şöyle bir genelde sebeplerine baktığınızda, yani işte daha çok ekonomik kaygılarla mı olduğu ortaya çıkıyor ya da işte duygusal yaşanmışlıkların etkileri mi?
Hı hı.
Yani kişileri en çok hayattan koparma noktasına getiren sorunlar nedir?
Hı hı.
Hani çok sayıda danışanla görüştüğünüz için şöyle belki yüzeysel bir istatistiğiniz vardır.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani insanlar ne oluyor da o noktaya gelebiliyor?
Hı hı. Şimdi şöyle, bu bir, bunun altında başta da söylediğim gibi, bir ruhsal bozukluklar var. Hani depresyonda oluyor kişi. Alkol madde kullanımı olan kişiler mesela, hani bunların etkisiyle.
Hı hı.
Bir ruhsal bozukluklar var buna yatkınlığa sebep olan. İkincisi boşanma olabilir, iş kaybı olabilir, işte işsizlik dediğimiz gibi. İstismar olabilir, bunları da görüyoruz. Tecavüz olabilir, mobbing olabilir. Hani bir sürü altında, tetikleyen, yani o şeyi değişiyor.
Yani kişiden kişiye değişen sebepler aslında.
Aynen.
Hani çok küçük bir sebep de intihara sürükleyebiliyor mu zayıf düşünceleri diyelim ya da?
Hı hı. Yani şöyle, zayıf demeyelim ama insanın hani o tahammül gücü, ne demiştik?
Hı hı.
Hani sorun çözme için yeni yöntemler, işte gençler daha çok bulamadığı için ya da son nokta artık.
Hı hı.
Ama o an, bir karanlık gibi düşün, yani göremiyor kişi aslında.
Hı hı.
Normalde şöyle çalışmalar da var. İntihar girişiminde bulunan kişileri takip etmişler mesela. Yaşam ömürleri çok uzun aslında. Hani sonrasında, intihar yok diyelim, hani, kendi sağlık durumu nedeniyle vefat etmiş. Yani bu demektir ki birini intihardan kurtardığınız zaman,
Bunu soracaktım tam da ben.
Hı hı.
Tekrar edebilen bir durum mudur? İşte kişi intiharın eşiğinden döndü. Belki yardım alarak, belki son anda kendi iradesiyle tekrar edebilir mi bu girişim?
Hı hı. Şimdi şöyle, bizim için risk faktörlerinden biri de bunu <chuckles> iyi ki söylediniz. Önceki intihar girişimleridir. Daha önce intihar girişimi olan kişiler daha risklidir. Ama bu demek değil ki bir kere oldu kesin olacak ama daha risklidir. Çünkü hani bir kez bunu yaptığı için yapılan çalışmalar da onu gösteriyor. Onun için daha iyi takip etmek lazım ve intihar anlık bir şey olduğu için ve intihar riski hemen kalkmıyor kişide. Onu takip etmek gerekiyor. Yani poliklinik takiplerini her seferinde sormak gerekiyor. Bunu konuşmak gerekiyor bu konuyu. Kaçınmamak gerekiyor. Yani bunu söylemeyeyim, sormayayım gibi. Riskli gördüğümüz her hastaya bunu sormamız gerekiyor.
Evet. Hem kendi penceremizden bir soru soracağım ama onu biraz erteleyeceğim.
Hı hı.
Son dönemlerde artık hayatımızın ayrılmaz bir parçası olan sosyal medyayı sormak istiyorum.
Hı hı.
İşte farklı farklı platformlarda kişiler hem hayatlarını paylaşıyor hem de başkalarının hayatıyla ilgilenerek belki kendine orada bir hoş vakit geçirme alanı oluşturuyor.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ama sosyal medyanın da olumlu yanlarının yanı sıra olumsuz etkilerini de gözlemliyoruz. İntihar vakaları noktasında sosyal medyanın etkisi nedir?
Hı. Bu çok önemli bir konu. Sosyal medya çok bu konuda çok iyi kullanılmalı. Şu açıdan, buna biz psikiyatride Werther etkisi adını veriyoruz. Werther etkisi Goethe'nin Genç Werther'in Acıları kitabında Werther platonik bir aşkı var. O aşkına ulaşamadığı için intihar ediyor bir mektup bırakıp. Çok duygusal bir roman. Ve bu romandan sonra Almanya'da birçok kopya intiharlar. Aynen Werther gibi girişimde bulunan gençler oluyor. Bunun üzerine kitap toplatılıyor. Werther etkisi dediğimiz bu. Kopya intiharlara sebep olduğu için. Bu ne demek? Gençler, ergenler bunlardan etkileniyor. Onun için haberleri paylaşırken işte olayı romantize etmemek, intihar eden kişiyi kahraman gibi göstermemek, başka çaresi yoktu gibi intiharı bir çözüm yolumuş gibi sunmamak ve kişi ölmüş olabilir ama onun haklarına yine saygı duymak, onun özelini paylaşmamak.
Hı hı.
İşte videoları paylaşılıyor görüyoruz, işte mesajları paylaşılıyor. Bunlar gençler tarafından.
Hatta işte ilaç kullanıyordu zaten gibi ki bu beni bile etkilemiştir.
Hı hı. Aynen, aynen. Hı hı hı.
Anlatmak isterim. Hani zaman zaman acaba bir şunu düşünmüştüm ki birkaç kere de psikiyatra, psikoloğa gitmişliğim var.
Hı hı.
Hani ilaç noktasında O an herhalde yani normal sohbetimiz çok güzel gidiyor. O an işte benimle bir kararsızlığa düştü. Ben çok korkuyorum. Yani başıma bir şey geldiğinde haberlerde zaten ilaç kullanıyordu. Beni işte hasta gösterir.
Hı hı hı.
O yüzden ben asla ilaç istemiyorum diye düşündü. O ana kadar benimle ilgili çok olumlu olan bakış, küçücük gözler bir anda büyüdü.
Hı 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 hı. Hı hı.
Sorunsuz olduğumu düşünüyorsa o an sorunlu olduğuma kanaat getirdi hocamız.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten etkileniyoruz. Yani sosyal medya paylaşımları habersel anlamda da etkileyici olabiliyor ama onun dışında özendirici noktası nedir? Yani kişiler sosyal medyada işte çok psikolojik paylaşım yapan sosyal medya hesapları da var.
Hı hı.
İşte şiir üzerinden, video üzerinden ya da artık çareyi de sosyal medyada arayanlar var.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani fırsatçılar da insanların bu zayıf duygularını ele geçirmek için orada pusuda bekleyenler var ve işte geçmiş silme seansları, bir şunda bu, bir şunda şu.
Hı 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 hı. Maalesef.
Hani umutla oralara da hem paralarını yediriyorlar. Belki de mevcut sorunları daha da tetiklenebilir. O yüzden de uyarılarınız neler olacak?
Hı hı. Şimdi şöyle, özellikle ya bu paylaşımları gördüğümüzde mesela Twitter'da retweet ediliyor.
Evet.
İşte bunları retweet etmemek, özel bilgilerini paylaşmamak. Biz bununla ilgili de Psikiyatri Derneği, Türkiye Psikiyatri Derneği olarak da sürekli uyarıyoruz. O özel mesajları, ya tabii ki üzülüyoruz ama bunu romantize ettiğimizde gençler şöyle düşünüyor. Bir de gençlerde şöyle bir düşünce var. Tam böyle ergenler, tam şu oluşmuyor. Şöyle sanıyorlar, ben böyle bir girişimde bulunursam, ölürsem işte etrafa acı çektiririm. Sanki yok olmuyor, dışarıdan izleyecekmiş gibi. Hani bunu görecek, kahramanlaştığını görecekmiş gibi bir algıları da var. Öyle bir şey yok. Hani bunu işte popüler olurum gibi. Sanki hani öldükten sonra izleyecek gibi. Maalesef böyle algıları var gençlerin, ergenlerin. Onun için o konuda bir bilgilendirmek lazım. İkincisi, bu romantize, dediğim gibi romantize etmemek, işte başka çaresi yoktu, böyle oldu. Hayır, yani böyle bir şey yok. Her zaman çare vardır. Bunları söylemek, bunları paylaşmak, işte özel mesajlarını ah vah hani ve kişinin kimlik bilgileri kesinlikle, nasıl olduğu olayın verilmemeli.
Hı hı, kesinlikle verilmemeli. Ve siz intihar kelimesi çok kullanılmamalı demiştiniz.
Yani intiharla ilgili şöyle, intihar etti değil de işte kendini öldürdü. Yani çünkü ölüm var ama intihar etti denildiği zaman bazen böyle sanki başka bir şeymiş gibi algılıyorlar gençler.
Yani daha o kelime biraz özendirici olabilme ihtimali var diyorsunuz.
Yani ölüm, evet evet, yani ölüm, yani ölüm, bunun sonunun ölüm olduğunu hani bir şekilde fark etmelerini sağlamak. Romantik ifadelerden kaçınmak, dediğim gibi yol, yöntem. Bir de bu insanlar, yani intihar sadece kişiyi, ölen kişiyi değil, onun çevresini de etkiliyor. Ailesini, Onlara da hak, yani onların da hakkı var her şekilde. Onların da üzülmemesi gerekiyor. Onların haklarını da korumak gerekiyor.
Mesela bazı hastalıklarda hani genetik sebepler olabiliyor.
Hı hı.
Diyelim ki ailesinde birisi intihar etmiş.
Hı hı.
İşte böyle bir genetik geçiş söz konusu mu intihar içinde?
Şöyle, yatkınlık yaratan şeyler var. Kesin böyle bir şey olacak diye bir şey yok ama yatkınlık yaratabiliyor genetik etkenler. Öğrenilme de olabiliyor. Sürekli evde bir sorun karşısında bunu gündeme getiren bir ailede çocuk bunu öğrenebilir. Ha, böyle oluyor demek ki ya da sürekli girişimde bulunuyor diyelim biri. Demek ki bu doğru yol gibi düşünebilir. Öğrenme de etkili bunda. Birçok şey faktör, dediğim gibi çok faktörlü. Kişilik yapısı da etkili. Hani dürtüsel biriysek en ufak sorunda böyle bir davranışta bulunabiliyor kişiler.
Evet. Sosyal medya konusunda biraz daha açarsak hocam, oradan konu biraz evrildi.
Hı hı.
Ben işte kendim de gördüğüm için, bu arada ekstra bir psikolojiye de ilgi duyduğum için çok fazla rastlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani sosyal medyada işte geçmiş seans silme terapisi, aşk acısını tek bir şeyde unutun, işte ekonomiyle ilgili bütün kaygı bozukluklarınızı gidereceğiz.
Hı hı.
Böyle vaat olan sosyal medya hesapları var.
Hı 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 hı.
Böyle bir şey mümkün mü? Yani bir tıkta her şey silinebiliyor mu?
Hı hı. Böyle bir şey mümkün değil. Şöyle, yaşadığımız sıkıntılar bizi biz yapan şeyler. Her zaman mutlu olmak, her zaman mutlu olacağım düşüncesi aslında temelde yanlış olan. Hepimizin canı sıkılacak, hepimizin moralini bozan şeyler olacak. Hayat bu yani, hayat sadece mutluluk değil. Bunu öğrenmek lazım. Bunun dışında şunlara çok dikkat etmek lazım. O sosyal medya hesaplarında çoğunun bir eğitimi yok hani bununla ilgili. Ama ne oluyor? İşte ona gücü yetmiyor. Diyor ki ha, bu daha uygunmuş gibi. Bunlar yani beden sağlığımıza nasıl dikkat ediyorsak ruh sağlığımıza da çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Böyle sahte hesaplara, böyle hani para kazanmak için yani geçmiş silme falan böyle şeyler yok elbette. Şöyle sıkıntıyı azaltabiliyoruz terapilerle, ilaç tedavileriyle sıkıntımızı azaltabiliyoruz ama bunu sıfırlamak çok zor.
Ya da bir anda sihirli değnek yok. Ya da öyle yöntemlerin zararları da olabilir değil mi kişiye?
Yok, yok, kesinlikle yok. Kesinlikle.
Biraz hani ne olabilir? Kişi daha mı sürüklenebilir? Yani
Şimdi tedavi edilmeyen bir ruhsal bozukluk daha dirençli hale geliyor. Daha dirençli hale geldiği zaman bizim için daha zor. Yani hem terapi süreci uzuyor, hem ilaç tedavisi, mesela tek ilaçla gitmiyor, iki ilaç kullanmak zorunda kalabiliyoruz. Onun için çok zararlı şeyler, yani ruh sağlığı basit bir şey değil.
o yüzden mutlaka bu işi tıp fakültelerinde emek vermiş isimlere, uzman isimlere bırakmak gerekiyor.
Kesinlikle profesyonele. Hı hı. Hı hı.
Yani öyle sosyal medyada reklamlara aldanıp atlamayın, kurtulayım derken hep de kaptırabilirsiniz kendinizi diyelim.
Hı hı. Kesinlikle. Aynen.
Psikiyatri ilaçlarıyla ilgili de sormak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi psikologlar da var, psikiyatrlar da var.
Tabii ki. Evet.
Psikologlar herhalde bu terapi dediğimiz kısımda daha fazla Aktif rol alırken sizler işin artık terapiyle çözülemeyeceği noktalarda da devredesiniz.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hangi durumlarda ilaç vermeye karar veriyorsunuz ve birçok kişi için, ben dahil, bu ilaçlar öcü gibi.
Hı hı.
Yani onları alırsam ben artık hastayım.
Hı hı.
Ben işte insanlar bana farklı gözle bakar ya da ben bunu gizlemeliyim.
Hı hı.
Niye korkuyoruz bu ilaçlardan?
Şöyle söyleyeyim, şimdi öncelikle biz psikiyatristler de terapi yapıyor, onu da ekleyeyim.
Tamam.
Şöyle, hani ilaç tedavisi evet sadece biz verebiliyoruz, hani psikologlar veremiyor.
Hı hı.
Ama terapi ayağında biz ve klinik psikolog arkadaşlarımız oluyor. Şimdi şöyle, ilaçlar bağımlılık yapmıyor. Buna her gelen hastaya antidepresan ilaçlar bağımlılık yapmaz. Bu ilaçları biz gerektiği zaman veriyoruz. Ve bu ilaçları mesela diyabet nasıl bir hastalıksa ve bunu kabul ediyorsak, diyabet ilaçlarımızı kullanıyorsak, insülin alıyorsak aynı şekilde bir psikiyatri uzmanı bize depresyonun var ve bu ilacı kullanman gerekiyor dediğinde onu da kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Tıbbi bir durum bu. Yani bunu sanki bazen şöyle ki bu dönemde biraz daha azaldı bu. Başta eskiden çok daha fazlaydı. Psikiyatriye başvuru da çok azdı. Sanki insanlar şöyle sanıyor, ben bunu kendim atlatırım.
Evet.
Şimdi ağır bir depresyonu bu şekilde atlatamayız. Yani aynı şekilde diyabet gibi hormonal bir durumdur. Hormonlarla da ilişkilidir. Tıbbi bir durumdur. Onun için ilaç tedavisi gerekiyorsa vereceğiz. Hani bunların süreleri var. Bazen ömür boyu, yani her zaman kullanacağız diye bir şey yok.
Hı hı.
Ama artık terapiler de çok yaygın. Hani psikiyatristler de yaygın bir şekilde yapıyor. Onun için diyoruz ki hani ilaç terapi ya da bazı hastalarda direkt terapi başlayabiliyoruz. Ama bu ilaçları çok abartmamak. Nasıl diyabet ilacı neyse antidepresan ilaç da bizim için o.
Özellikle yan etkilerinin çok olduğu iddiasıyla bağımlılık ve yan etki işte ya da sadece bir ağrı, hani o zihin ağrısı ya da ruh ağrısını çok fazla da ciddiye almıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunu çözerim. Hani direkt bizi çok rahatsız etmiyor hayat akışında devam ederken.
Hı hı, hı hı.
O ilaçların diğer organlarımıza yan etkisi de bizi endişelendiriyor.
Hı hı.
Ağır ilaçlar mı? Böyle yan etkileri çok fazla ağır olan ilaçlar mı bunlar?
Şöyle söyleyeyim, hayır mesela ağrı kesicilerden mesela korkarız değil mi?
Hı hı.
Ya o kadar ağır ilaçlar değil. Yıllardır hasta takip ediyoruz. 5 ilaç, 10 ilaç, yani bir sürü ilaç kullanan, çok ağır ruhsal bozukluğu olan hastalarımız var mesela takip ettiğimiz.
Hı hı hı.
Şimdiye kadar hiçbirinde böyle büyük bir problem saptamadık. 6 ayda bir kan tahlili yapıyoruz. Yani ilk geldiğinde bir yapıyoruz.
Hı hı.
6 ayda bir. Şimdiye kadar dediğim gibi hiç öyle büyük bir şeyimiz olmadı. Bu ilaçlar işte insanlar nedense bu ilaçlardan kaygılanıyor. Mesela aldığı Antidiyabetikten çok bir endişesi olmuyor.
Evet.
Ama şunu unutmamak lazım, ruh sağlığı her şey için önemli. Ruh sağlığınız bozuk olduğunda şekeriniz artıyor, tansiyonunuz artıyor. O ilaçlara verdiğiniz yanıt da azalıyor. Onun için hani bunu göz ardı ediyor insanlar. Ha, bunu içmeyeyim, bize de geliyorlar mesela 5 ilacım var, bunu içmeyeyim ama onu içmediğinde diğer ilaçların dozu da artabilir. Yani stresi tolere edemediği için.
İşte her şeyin başı önce aslında baktığımızda ruh sağlığı çok önemli diyoruz.
Çok önemli. Kesinlikle çok önemli.
Ya gerçekten süremizin de biraz sonlarına geldik ama birkaç direkt intihar konu başlığımızla alakalı olmasa da biz de sokak röportajlarına çıktığımızda velilere yönelik mesajlarınız ne olacak onu merak ediyorum.
Hı hı.
Konu ne diyeceksiniz? Özellikle son dönemlerde kantinlerde yüksek bir artış var fiyatlarda.
Hı hı.
Bir anne ağlıyor artık röportaj verirken, yani ben çocuğuma artık harçlık veremiyorum, kantinde istediğini alamıyor.
Hı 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 hı.
Bu çocuklarda zamanla travmaya neden olabilir mi?
Hı hı. Hı hı. Yani şöyle, her şey çocukta travma olabilir. Bazen şöyle oluyor tabii, toplumda işte okullara bağlı da değişiyor. İşte daha durumu iyi olan çocukları görüp çocuklar etkilenebiliyor. Bu her dönem vardı maalesef. Yani hep bizim dönemimizde de vardı. Biraz daha işte velilerin şöyle, yani çocukla konuşmak, iletişim az evlerde. Tabii yani iletişim ne seni mutlu ediyor, ne seni üzüyor, neyi nasıl çözebiliriz, hani ne önemli bizim için. Ama maalesef toplum artık şöyle bir noktaya geldi. Para her şeyden önemli gibi.
Kesin.
Hani çocuklar da öyle büyüyor. Mesela yani nasıl işte para kazanayım, nasıl kısa yoldan para kazanırım, nasıl işte zengin olurum. Yani onun için hani onları biraz daha hani bu para konusundan değil de daha çok işte ne önemlidir hayatta, işte erdem, neler erdemlerden bahsetmek ya da işte onu ne mutlu ediyor, onu ne üzüyor. Hani oradaki şeyi, hani orada mesela o yani çocuğun ihtiyacını, sıkıntısını anlamak belki, ama maalesef
İletişim eksikliği var velilerde.
var.
Çocuklarla konuşmak çok önemli ama çok güzel bir şey söylediniz.
Hı hı.
Hayatta ne önemlidir? Artık günümüzde gerçekten her şey para ve paranın ekseninde dönüyor.
Hı hı.
Ben bile 37 yaşındayım. Hani zaman zaman Z kuşağı ile ilgili görüşlerim olur.
Hı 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 hı.
Eleştiri de almışızdır. Bu ekranlardan da söylediğim olmuştur. Onların da suçu değil belki ama ben de Z kuşağını işte şu an, yani aslında sizin sözlerinizle benim o düşüncelerime sebep olan en büyük sebep bu. Çünkü onlar para kazanma odaklı.
Kolay para kazanma odaklı ya da o eksik gördükleri her şeyin maddi nedenlerden kaynaklandığına inandıkları için o maddiyatı tamamladığında diğerlerinin olacağına yönelik bir yetişme tarzıyla var oldukları için hani biz ufacık bir çöpten, tahta oyuncaktan da mutlu olabiliyorduk ya da ne bileyim bir tıkla bilgiye değil de gazetelerin bile kuponlarını biriktirip ansiklopedi bilgisiyle eriştiğimiz için belki bazı şeyleri daha kıymetlendirebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Değer yargılarımız çok değişti.
Hı hı.
Belki bugün yaşadığımız birçok psikolojik travmanın en büyük nedeni de bu.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Maalesef.
Sizin ekleyecekleriniz var mı? Benim sorularım bitti. Unuttuğum, eklemek istedikleriniz varsa buyurun yavaş yavaş toparlamış olalım.
Hı hı. Hı hı. Şöyle, şunları en son söyleyebilirim. Paylaşımlarımızı özellikle en son orada kapatayım.
Evet.
Lütfen intihar paylaşımlarını yaparken dikkat edelim. Yani çok özel bilgi içermeyen, romantize etmeyen bu durumu. Şunu unutmayalım çünkü bu bizim yaptığımız bu paylaşımdan etkilenen birileri olabilir. Kimse kimseye zarar vermek istemez. Ve bir insan ölmüş olsa da onun her zaman o haklarını savunmamız gerekiyor. Geride kalanlarına da saygı duymamız gerekiyor. Bunlara özellikle dikkat ve eğer yakınımızda böyle olduğunu düşündüğümüz birileri varsa onlarla konuşarak, yani böyle onları korumak amaçlı olduğunu bunun da hani empatik yaklaşarak, suçlamadan, yargılamadan, hani nasıl böyle düşünürsün değil, onu ona iten sebepleri konuşarak bir profesyonel yardım almalarını sağlamak
Hı hı. Çok önemli diyorsunuz.
çok önemli kesinlikle.
Evet, psikiyatrlar, ruh sağlığı uzmanları sizlerin ruh sağlığı için varlar ve ruh sağlığı olmadan diğer bütün organlarda sağlıklı bir şekilde işleyemeyebiliyor. O yüzden uyarmış olalım. Sosyal medyadaki paylaşımlar çok önemli. İntihar vakalarında hocamızın da bahsettiği gibi özellikle buna vurgu yapmaya çalıştı. Çünkü özendirici oluyor sonrasında ve çok gereksiz bu özendirilerle insanlar hayattan kopabiliyor ama yine çok önemli söylediği bir mesaj vardı. Hani geride kimse sizin o umduğunuz kahramanlık hikayenizden de bahsetmiyor. Bir cümle intihar etti, gitti, bitti. Geride kalan herkes kendi hayatına devam ediyor. Öyle kahraman olmuyorsunuz diyerek veda etmiş olalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Ara ara sizi misafir etmek isteriz.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Ruh sağlığımızın bozulduğu dönemlerde diyelim ihtiyaç duyduğumuzda misafir etmek isteriz.
Hı hı. Elbette.
Efendim bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik.